Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koydu ortasına, döndü döndü ki voltasına. Fakirin paradan haberi yok ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rainbow Friends modunu tanıtacağım. O zaman hızlı bir şekilde tanıtalım çünkü mod birazcık bilmiyorum yani, bakacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım tanıtmaya. Hemen giriyorum yumurta. Aa, bir dakika, kutu lazım. Arkadaşlar dün size dediğim gibi ben size ne dedim dün? Dedim ki ben dedim bunun modunu bulurum dedim. Minecraft'ta ben bunu ağzına sıçarım dedim. Ki yapacağım. Çok bir sinir etti bu dün. Hele Roblox oynarken falan. Iy. Arkadaşlar ilk başta kutumuz var. Yaratıkları göstereceğim. Ha, oyunda da daha yeni görmüştünüz. Kutumuz var şu şekil. Buna girince böyle oluyor. Biliyorsunuz saldırmıyor filan. Şöyle. Bu arada 3. Bu F5 modunu büyük ihtimal isteyeceksiniz. Ama ben bu video 10 like gelince canım. Bak düşük. El alem 5000 like 10.000 like geldi diye üzülüyor. Ben de 10 like arası yanam ağlıyor. Neyse şimdi sırayla gidelim. Spam por mor mu? Benim bildiğim kadarıyla oyunda mor yok. Ama dur bakalım. Ha, hani bu şey var ya. Böyle kanalizasyon var. Burada ayak izleri vardı. Böyle eğer ayak izlerine basmayıp kenara bastın mı bu kapıyordu seni. Ben denek olarak köylüleri kullanacağım. Nerede köylüler? Hı. Saldırdığını varsayıyorum. Bu ille de bana saldıracak, anlaşıldı. O zaman şöyle yaparım ben de. Bir dakika. Şöyle yapayım ben de. Nerede o? Evet. Modun bir yan etkisi. Tuşlar da şu oluyor. Ya da dur bir dakika. Direkt şöyle yapayım. Şunu kapat. Kapat şunu. Normal ayarlara gir. Ha, illa böyle yapacağım. Yapacak bir şey yok. Ne? Şuradan ben hemen kapatayım. Nerede o? Mob canlanması kapalı. Kapalı. Heh. Evet, hızlı bir şekilde devam edelim. Bir dakika, bir kill çekeyim ben. Bunları denemek istiyorum çünkü hayatta kalmadı. Bakalım ne kadar şerefsizler. Güle güle köylücü. İyi çocuktu. Şu slime'lar var ya. Magma blokları ve gazlardan sonra en lanet yaratıklar.
Ve tara. Şimdi bu mor bu şekilde. Bunu ne kadar hasar vurduğuna şimdi bakacağım. Kendim kurban etmem gerekiyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden ben ufak bir creative survival şey yapacağım. Buraya gam mode C S P. Buraya da game mode S S P. Birer tane de düğmeye kalktırdık mı okey. Bakalım ne kadar sakat. Envanter kuru var değil mi? Sonra sıkıntı yaşamayalım. Aynen var. Yok lan, bu pasifmiş lan. Vuramıyorum bile lan. Oğlum bu dandik. Korku için bu. Zındı. Bir de mavi. Adam mavi şeydir. Varın çakmaz seni. Kutu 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 nerede? Ben senin gelmişini geçmişini. Hani bekle bir saniye. Bir saniye beklesene şu create butonuna bir kere. Hayır yürü git. Evet, bir saniye ayarlarım bozuldu. Üçüncü şahıstan bakayım bir de. Gel lan it. Adam mısın oğlum sen?
O pek fazla değil.
Adamsın. Bak nasıl geliyor, bak nasıl geliyor, bak nasıl geliyor. Kardeşim sen hayırdır? Kardeşim sen hayırdır? Sen kime şekil şükür yapıyorsun ha? Sen kime şekil şükür yapıyorsun? Senin şaftını teperim. Ulan çüş lan, netherite kuruşla kaç vurdum? Neyse bunlar köylülerle test etsem daha mantıklı. Saldırıyor herhalde köylülere. Umarım saldırıyordur. Bakayım. Aynen. Bunları kendi üstümde test etmek istemiyorum. Spawn red. Aa, bu oyunun sonundaki size gösterememiştim ama.
Hadi yine burası gitti.
Bak bu da şerefsiz. Bu bunların patronu gibi bir şey.
Hangi parka gittiler?
Zındık. Bu da turuncu.
Bakalım.
Bu da böyle hani vardı ya turuncu çizgilerle böyle hızlı hızlı gidiyordu bak. Bunun özelliği hız. Bekle bak. Şuraya koyayım mesela. Bak ne yapıyor. Şerefsiz ya. İki tane mi mor var? Anam. Bak bunu gör. Aho. Oğlum bu ne? Lan buna mı daha iyi? Ne yapıyor lan bu?
Abo abo abo, bu mod felaket felaket. Spawn blue cut out. Ha, karton şeyi. Anladınız siz onu. <laughs> Kötülük. Spawn yellow. Aga bunu oyunda zerre görmem. Bu herhalde hayran yapımı gibi bir şey. Karışık. Bir de pembemiz var. Bunu da görmedim. Bu herhalde ikisinde çıktı. Aynen, bir de ikisi var demiştim ya. Bir de spawn yeşil. Adam oyunda en çok tırstığım bu işte. En çok tırstığım bu. Aga şimdi bunlarla kendim de savaşmayı deneyebilirim. Kendim yerime bir uşak da tutabilirim. Ve o uşak kim olacak bilirsiniz. A Warden, B Demir Golem kim acaba? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an tahminlerinizi yorumlara yazın, bekliyorum. Warden mı Demir Golem mi kullanacağım acaba bunlar için? Evet, yazmıştırsınız sanırım ve spamlıyorum. Tabii ki Warden'ın. Ne demir golemi karşı adam tekledi, yuh. Ulan demir golemin kaç canı var? Şaftını tepti lan. Yiyorsa lan bunu, bu onun babası oğlum. Saldıracak mısın Warden? Warden benim yüzümü kara çıkarma. Ya. Eh? Eh? Warden'ı mı tekleri lan bu? Lan bu Warden'ın tekleri. Bu dandik şey Warden'ın tekleri. Vallahi da tekleri. Allah cezanı versin. Ulan Warden'ın tekleyen Dragon'a kim bilir ne yapar. Dur ben düşün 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 düşün. Wither bunlara saldırmaz. Sizin ağzınıza sıçacağım. Madem öyle açık birazcık hile yapabilirim. Bir saniye. Effect et e type eşittir Warden parantezi kapa health post 999 250 turu yenile her zaman et. Hadi bok kesersin şimdi. Şimdi bakalım Warden'ı yiyebilecekler mi? Warden'ı bayağı bir canını arttırdım bu komutla. Aa bir dakika. Oğlum dur, çok lag yapıyor, dur. Bir şey yapmayı unuttum. Game Roman Pile bu false.
Hani? Ölmemiştirsin umarım vardır. Neredesin? Öldürebilir misin hadi? Bunlardan birini öldür. Öldür adamsa, öldüremezse yalansın. Oğlum yuh ama ya. Oğlum ben o kadar boostladım lan. 250 verdim can artışı lan. Normal canının iki katına çıktı canı. Nasıl tekliyor lan bunlar? Oğlum bunlar ya bu modu yapan bayağı abartmış bu karakterleri, ben diyeyim ha. Bayağı bayağı bir abartmış. Bayağı bayağı. Kill çeksen ölmezsin herhalde. Dur bakayım. Selamünaleyküm abi. Keko duruşu yapmışım bakıyorum. Hey tipiniz silsinler. Şimdi küfür edince yanlış anlıyor küçük çocuklar. Anam lan. Bunun hitbox'ı da çok büyük bak. Arkadan geliyor aç. Ulan gelme öyle. Lan beni takip et. Lan kreatifde beni takip ediyor. Utanmasa bana saldıracak, ite bak. Allah cezanı versin, sizi nedir hapsederim oğlum. Oğlum size entettiririm. İttiririm sizi böyle iterler. Ana lan o mor bu mor. O mor bu mor. Abo sıçtık. Sıçtık, tipe bak hele bak. Oğlum bir boy farkına bir bakınsana şunun. Bir gelsene lan yanıma it. Bir gelir misin? İlla bariyeri mi hapsedeyim koçum sen? Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar bunlarla birebir PvP atmamı istiyorsanız yorumlara onlar teklersin yazmayı unutmayın. Nah teklerim ben bunları, sıçar lan bunlar ağzıma. Baksana şu en dandik şekilli olan bile vardığını tekler oğlum. Onu geçtim, o kadar can busu eklediğim vardığını tekleri. Allah cezanı versin. Neyse. Modu Discord kanalına atarım arkadaşlar. Dosya olarak atıyorum. Siz sitelerden filan reklamlarla uğraşmayın diye direkt Discord'a dosya olarak atıyorum ben. Oradan ayarlarsınız. Neyse görüşürüz. Bay bay oğlum, bunlar ne ya? Umarım öyle PvP gibi bir delilik istemezsiniz de neyse. Görüşürüz. Bay bay.